Şu güzelliklere bakın dostlar. Bunları o pisliklerden, çalılıklardan kurtardığımız bebişlerimiz. Siz buraya alıştınız mı? Nasıl mutlular. Anneleri, bunlar da iki çocuğumuz. Bunlar da o susuz bölgeye atılan yavrularımız, dokuz yavru. Sanırım anneleri gezmeye gitmiş, seslendik, şimdi gelir. Gelin bakalım, önce küçük bebişler, sonra büyük bebişler. İşimiz çok. İyi, çok şükür. Siz oradan kime havlıyorsunuz? Oradan bana havlıyorlar biz buradayız diye. Siz burada mısınız? Sen burada mısın? Adam paşası. Gel. Gel bakalım. <laughs> Kulübelerin altında yatmışlar. Çok güzel. Islanma yok, üşüme yok, pire yok, değil mi? Aferin sana, aferin sana. Güzellik. Mamalar geliyor şimdi. Mamaları buraya getirince hepsi çıkacak. Tombiş tombiş. Sen burada geziyor musun? He tombilik. Ben de diğer yavruları alıp geleyim hemen. Bu ufak yavrularımız dokuz tane olacak. Dediğim gibi altısı burada. Sanırım üç tanesi anneyle gezmeye gitti. Şimdi onlara da sesleniyoruz. Çevreyi de arayacağız. Olur ya, anne çevrenin acemisi dolaşmaya çıkmış olabilir. Bu çocuklarımız da yenilerden, buradan ayrılmamışlar. Çok güzel. Birlikte önce bunları bir doyuralım. Hadi bakalım. Bolca var. Afiyet olsun. Suları bitirmişler. Sularını da ilave edeceğiz. Mamalarını da vereceğiz. Sorun kalmayacak. Hadi siz doyurun karnınızı bakalım. Annemiz mamasını yemeye başladı. Üç tane yavru geldi, karnını doyuruyor. Diğer yaramazlar hala kulübenin altındalar. Siz niye gelmiyorsunuz ya? Önce onlar bir yiyip çekilsin. Biz yine mama açacağız dostlar. Konserve açacağız. Küçükleri de çıkartacağız oradan. Şöyle göstereyim. Siz burada ne yapıyorsunuz? O kutunun <laughs> içine mi girdiniz siz? He? Yaramazlar, hadi gelin. Gel gel gel. Mamalar var burada, gel. Gel gel gel. Gel. <laughs> Hadi bakalım.
Annemizde üç yavrumuz daha geldi. Hepsi buradalar dostlar. Şöyle orman içlerine gezmeye gitmişler. Keşfe demişim, normal gezecekler. Gel kızım, gel gel gel. Gel, mamalar geldi, mamalar gel. Sen buraları sevdin mi? Güzel çocuk, sevdin mi? Ben arabadan ilaç getireyim, şu gözüne bir daha yapalım. Şimdi anne hemen küçük kapta veriyoruz. Bir tane kabımız var. Soner getiriyor şimdi. Ona da bolca açacağız. Tekrar yiyecekler. Hadi bakalım. Gel. Sen de gel Tombiş. Tombiş. Tombiş seni, Tombiş seni. Sen orada ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun? Gel Tombiş'im, Tombiş'im. Gel bakalım Tombiş'im. Oh maşallah maşallah. Güzel olduk, güzel. Güzel olduk, güzel. Hadi bakalım. Afiyet olsun, doyurun karnınızı. İşte dostlar, o gün bunları bulmasaydık Allah tarafından birçoğu ölüp gidecekti. İnşallah yaşatmayı başarırız. Şu güzelliğe bir bakın. Hadi afiyet olsun. Tekrar konserve açtık dostlar. Bir oraya koşuyoruz, bir bu bebişlere geliyoruz. Annemizi güzelce doyurduk. Yavrular burada. Onlar zaten anne yemiyorlar. Konserveyi de yiyormuş gibi yapıyorlar. Şu sarı yiyor, sarı. <laughs> Tombişler. Senin gözün nasıl oldu? Güzel. Ona da damla yapacağız şimdi. Çok şükür. Hepsinin durumu iyi. Aferin benim kızım. Konserveler yendikten sonra şimdi köfteli pilavlar ilave ettik. <laughs> Keratalar, biz biz böyle bir şey yemedik. Gofretle duruyoruz bugün. Şuraya bak, kaşık getirseydik keşke yanımızda, biz de yerdik. Biz de yiyelim mi biraz ucundan? He? Bu ne bu döbüş? Bu döbüşten döbüşten, döbüşten döbüşten, döbekten döbekten. Şimdi annemizin gözünü de temizleyeceğiz. Damlasını da yapacağız. Mamalarımız, yuvanın içerisinde mamalar. Aferin benim kızım. Mihnet duygusunu görüyor musunuz dostlar? Asla unutmazlar. İnsanlar gibi değil bu canlar. Aferin benim kızıma. Huzurlular, yuvaları burada. Bakın sularını içiyorlar, mamalarını yiyorlar. Canı isteyen de kuru mamalarını yiyor. Olay bu kadar. Tamam mı benim güzelim? İsteyen istediği yerde geziyor. Hadi bakalım. Şimdi ilaçlarını yapalım. Afiyet olsun.
Bizim saklanan yaramazlar yemeğin kokusunu alınca çıktılar. Hadi bakalım. Tombişlerim, tombişlerim. İki tanesi de karnını doyurmuş, yine kulübenin altındalar. Şimdi onları da alıp koyacağım buraya. O uykucuları. Güzel mi kızım? Afiyet olsun. Güzelim gel. Bu çocuk yeni. Biz yavrularla o dişi ve dişi bu şekilde atılmış. Kısırda değil. Gel evladım gel gel gel. Gel sen gel sen gel. Gel korkma. Korkma. Biz yavrularla ilgilenirken devamlı bir havlama sesi var. Neye havlıyor bu çocuklar? İşte bu. Uyuzu da var. Ey Allah'ım yarabbim. Yine getirip atmışlar. Acaba yavruları var mı? Onu bilmiyoruz. O da olabilir dostlar. Yavrularla da atılmış olabilir. Önce bir karnını bir doyurabilsek. Gel bakayım. Gel. Gel. Bir kapla burada bir yedirelim sanırım biz onu. Bir kap bulacağız şimdi. Bu içeride bir yedirelim. Burası bir fidanlık. İşte yukarısı orman. Gel, gel güzelim, gel. Bulunduğu yerden bu orman yoluna çektik. Burada bir kabın üzerinde mamalarını verdik, konserve verdik bolca. Önce bir karnını bir doyursun bakalım. Yavruları var gibi duruyor ama alınmış da olabilir. Yavrular alıp anneyi de atabiliyorlar. Her şey yapılıyor dostlar. Karnını bir doyuralım. İnşallah buralardan ayrılmaz. Hadi bakalım, afiyet olsun. Mamalığımızın olduğu yeri de gösterdik yeni çocuğumuza. Yemeklerimiz var burada. Buradan da yiyor. İki tane konservesini yedi. Biraz alt tarafta da kulübelerimiz var. İnşallah kalır. Yemeğimiz, suyumuz, her şeyimiz var burada. Büyük ihtimalle yavruları alınıp atılmış dostlar. Göğüslerinden süt geliyor ama etrafta yavru yok. O yüzden alıp yer değiştirmiyoruz. Şimdi beslememizi tamamlayacağız. Dönüşte bir daha kontrol edeceğiz. Hadi görüşürüz kızım. Kulübelerimizden bir tanesini içerisine koyduk. Burada mamaları var. Hadi bakalım. Doyur karnını. İnşallah buraya alışır. Biraz toparlasın. Ondan sonra ancak kısırlaştırmaya verebiliriz. Çok zayıf. Hiç bakılmadan atılmış. Hadi sen karnını doyur. Burada bolca mamalarımız var.
Çocukların hepsine seslendik. Mamalıklarında yemekler var. Üzerine şimdi konserveler döküyoruz. Hep beraber karından doyuruyorlar. Artık kulübenin üzerine fazla almayacağız. Diğerlerine yetişti boyları yavrularımızın. Onlar da birlikte yemeği öğrensinler artık. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Biz de suları kontrol edelim. Bir de şu taraftan bakayım. Ne yapıyorlar yaramazlar. Evet, iki tarafta da çocuklarımız rahat rahat mamalarını yiyorlar. Size afiyet olsun. Balkız yine kulübenin üzerine çıkmış, orada bekliyor konservesini. Ya kızım sen neden orada sürüyle yemiyorsun? Soner abisiyle oynuyor. Seni seni yalamaç. Yalamaç kızım yalamaç. Sen burada mı istiyorsun konserveni? Tamam tamam getireceğiz. Tamam. <laughs> Tamam kızım tamam tamam sana burada vereceğim söz. Tamam tamam. Bu kurt kızımızla yavrusu. Onlara da mama hazırladım tabii ki. Bolca konserve, kuru mama. Suları var. Hadi doyurun karnınızı bakalım. Afiyet olsun. Tek yavrusuyla işte burada yaşam mücadelesi veriyor. Buralardan da ayrılmıyor canım. Aferin sana. Hadi bakalım. Ben bir konserve daha getireyim size. Bir tane daha konserve getirdim. <laughs> Onlar karından doyuruyorlar. Diğer çocuklar da geldi. Size kızar anneleri, siz yediniz ya. <laughs> Onlar da burada yaramazlar. Sanki hiç yemediler. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ben size yedek mama da getireceğim. Kimseye söylemeyin, tamam mı? Sen ne kadar güzel bir çocuksun. Çok güzelsin, çok güzel. Hadi afiyet olsun. Bunlar bizim yağmur bebişlerimiz. Anneyi rahatsız etmişler. Yine yer değiştirmiş anne. Gel, gel, gel. Gel yalamaş, yalamaş. Seni, seni yalamaş. Gel, mamalar burada. Mamalarını veriyoruz. Şöyle bebişlerimiz güzelce bir karından doyursunlar. Bugün hava soğuk, bir yağmur yağıyor, bir sağanağa döndürüyor, bir açıyor. Böyle karışık. İyi ıslanmamışlar.
Ya burada burada arıyorsun ama.
Mamayı bulamadın, yaramaz. Hadi gel kızım. Bolca konserve açtık. Mamalarını da yedekleyeceğiz. Suları zaten var. Hadi gel gel. Gel bakayım sen buraya. <laughs> Gel gel sen. Nerede arıyorsun?
Hadi bakalım, afiyet olsun. Mamalarınızı yiyin, yatın. Hadi görüşmek üzere. Alabacak, farecik ve kardeşlerinin yanındayız. Bu alabacakla kardeşi gezmeye gidiyor. Şu iki alabacak daha doğrusu. Farecikle siyah olan da yuvayı bekliyorlar. Sizi yaramazlar. Ben size en başta söylemiştim. Bu alabacak, dikkat edin buna diye. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Doyurun karnınızı bakalım. Biz de hemen mamaları yedekleyelim. Yaramazlar. Bunlar bizim kar topları.
Gelin bakalım. Oy çocuklar. Fena bu.
Ya çok acıkmışlar. Daha dün yedekledik. Mama bomboş. Olacak iş değil ya. Ey Allah'ım, artık söylenecek laf da kalmadı. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Ondan sonra bu bebişlerin hepsi aç kalıyor işte dostlar. Ne yapalım? Hadi doyurun karnınızı bakayım. Bulut en arkaya koyar mısın? Tamam. Hadi doyurun karnınızı bakayım. Afiyet olsun.
Sen niye kendi önünden yemiyorsun?
O uyanık her yerden yiyecek. Bu bölgedeki çocuklarımızın da uzun bir hat boyunca mamalarını verdik. Başlarında bekliyoruz. Defalarca bunu söyledim, tekrar ediyorum. Burada mama verebilecek başka hiçbir yer yok. Başı aşağı taraf çalılık. Diğer tarafta zaten uzun otlar ve içerisinde bataklık bir yer. O yüzden burada vermek zorundayız. Afiyet olsun çocuklar. Bu bölgedeki çocuklarımızı da uygun yere çektik. Kuru mama verdik. Üzerine konserve verdik. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Kara kız sen de gel. Bunlar bizim dört kafadar. Hadi bakalım. Çok acıkmışlar. Afiyet olsun. Çok şükür bu zamana kadar büyüttük. İnşallah hasta olmazlar. Bu şekilde devam eder büyürler.
Bunlar bizim dokuz bebişimizdi. Maalesef altı tane kaldılar. Üçünü hastalıktan dolayı kaybettik. Daha doğrusu geldiğimizde ölülerini bulduk. Melek olmuşlardı. İşte gezmeye başlayınca hasta oluyorlar. Biz zaten söylüyoruz yetişemiyoruz diye. Bir gün bir saha, bir gün öbür saha. Kalanları yaşatmaya çalışıyoruz. İnşallah hayata tutunurlar. Buraya bolca konserve açtık. Yuvaların içerisine de mamalar yedeklendi. Hadi bakalım, afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Bu bölgedeki çocuklarımızın da mamalarını yedekliyoruz. Islanmayacak şekilde. Onlar da karınlarını doyurmaya başladılar. Bunlar orman kaçkınları. Gelin artık ve alışın ya. Bunları kışın büyüttük bu siyahla. Şuradaki göğsü beyaz olanı ama diğerleri ürkekler. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Dur bakalım, hemen atladım sen ama. Otur oradan.
Onların tabağı vardı bro.
Tabağı göremedim. Dur oğlum sen. Sen dur.
Bu iki yavrumuz arkadaş olmuşlar. Onlara bolca konserve açtım. Karından doyuruyorlar şimdi. Doydun mu sen de sarı bebiş? Burada yaşamaya çalışıyorlar. Bakın bu sağımda gördüğünüz bu çocuk yenilerden. Sen de mi yenisin? Dişi ve kısır değil. Bulut da kutuların içerisine mamalar koydu. Etrafımızda canlar var. Onlar da gelip yiyecekler. Hadi sen de ye. Afiyet olsun. İşte diğer çocuklar da gelmeye başladılar. Burada kutularımızın içerisinde mamalar var. Bolca bırakıyoruz. Acıktıkça gelip yiyecekler. Tabii birçoğu hala ürkekler. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Biz yedekleme yaparken üçüncü yavrumuz da geldi. Ona da bir konserve daha açtık. O da karnını doyuracak. Hadi bakalım. Doyur sen de. Yeterince mamaları var. Hadi görüşürüz çocuklar. Bunlar da bizim üç kardeşler. Bunlar sığır çobanları. Mamalarını yedekledik. Yine konservelerini veriyoruz. Annelerini az önce doyurduk. Hadi bakalım. Şöyle döbüş yapalım, döbüş döbüş. <laughs> Afiyet olsun. Bunlar da nehir çocuklarımız. Üç tane olması lazım. Seslendik, bir tanesi koşarak geldi. Sanırım diğerleri de yiyecek aramaya gittiler. Onlara da sesleniyoruz. Buraya bolca mama bırakacağız. Onlar da gelince karınlarını doyuracaklar. Heh, geliyorlar. Gel, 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 gel. Bak şimdi. Neredesiniz yaramazlar? Hadi geçin bakalım. <laughs> Afiyet olsun.
Bu çocuklarımızı yaklaşık iki aydır bakıyoruz. Anneyi bir türlü kendimize alıştıramamıştık. Bunlar dört aylığa geçtiler. Anne büyük ihtimalle yeniden üremeye geçeceği için buradan ayrılmış. Bu konuda size bir, bir sürü açıklama yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Birkaç sonraki videomda da birçok şey açıklayacağım dostlar. Hala bu konuda bizleri eleştirenler var. Artık bıktırdılar. Bunu buraya atan yetkililere ulaşıp söyleyeceksiniz. Defalarca anlattık, tekrar anlatıyoruz. Bakın altı tane yavru var. yedi sekiz ay sonra bunlar da büyüyecekler ve büyümeye de devam ediyorlar çok şükür. Hep söylüyorum, düzenli kısırlaştırma ve yaşam alanları diye. Anlamamakta ısrar ediyorlar maalesef. Afiyet olsun. Birkaç noktaya acilen mamalar açıyoruz. Çok acıkmışlar. Birbirlerine sataşıyor çocuklar. Bakın şöyle buraya bıraktık. Yine Bulut mama paketiyle birkaç noktaya daha mama ilave etmeye çalışıyor. İşte çocuklar etrafta, sesleniyoruz. Toparlansınlar, bir rahatlasınlar. Ondan sonra yavruları doyuracağız. Mamamızı yuvanın üzerinde hazırladık. Yavrular burada. Şimdi içeriye koyacağız.
Herkes içeriye.
Büyükleri sokmayacağız tabii. Önce yavrular.
Herkes içeriye. Hadi bakayım. Atla atla atla, öyle oynanma.
Hadi bakalım. Geç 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 şöyle. Yavrularımız bir karnını burada doyursun. Burada da yetişkinlere kutular içerisinde bıraktık. Onlar da orada yemeye devam ediyorlar. Hadi bakayım, afiyet olsun. Şehrin güneyinde her yer aç dostlar. Doyura doyura gidiyoruz. Hemen kuru mamalar verdik. Çünkü konserve verme şansımız hiç yok. Yedek mamalar da bitmiş. Hep söylüyorum, yetişmek mümkün değil. Her artık yapacağımız en iyi şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bulut mamalar koyuyor. Biz buraya kuru mama koyduk. Biraz ortalık sakinleşsin. Bunlar da sıralarını bekliyorlar. Sonra yavruları doyuracağız. Diğerlerinin mamalarını da biraz ileride vereceğiz. İşte bitti bile. Yavruların mamalarını hazırladık, hemen verdik. Bunu da bitiriyorlar. İyice doyurana kadar bırakmayacağız. Gerekirse tekrar mama hazırlayacağız. Diğerlerinin başında bekliyoruz. İşte bir grup orada var. Bir grup da şu arkamda. Yedeklediğimiz mamaları yiyorlar. Onlar da oradan karından doyuracaklar. Öyle mamayı döktüm, geçtim. Olmuyor işte. Hadi bakayım, afiyet olsun.
Bütün mamalıklar gördüğünüz gibi boş. Hepsine mamalarını koyuyoruz. İşte bu bölgedeki çocuklar da geldiler. Bu yavruları az önce konserveyle doyurmuştuk ama burada tekrar peş takip ediyorlar. Yetişkinler buradan yerken biz yavrulara tekrar eski yerlerinde mamalar vereceğiz. Hadi afiyet olsun. Buradaki çocuklarımız da inanılmaz acıkmış dostlar. İki tabak hazırlıyoruz. Bir tanesi küçük geliyor. Hazırladık. Şimdi Bulut abileri getiriyor. Hadi bakalım.
Gelin bakalım.
Hadi bakalım çocuklar.
Burada.
Olsun olsun. Üstüne atladılar. Kolay değil. Açlık böyle bir şey. Hadi sen de ye kızım. Ahmet Saruhan Tekin, Semanur Kopmaz, İncilay Akdere, Tülay Çakır, Mikail Alakuştekin, Şemsinur Öztürk, İsmail Kol, Sema Özçelik, Fatma Özçelik Sarıkaya, Tuğba Nur Sezer, Nurşen Arslan ve Fatih Demirkıran'a çok teşekkür ediyoruz. Emanetleriniz yerlerine ulaşmıştır. Allah hayrınızı kabul etsin.